Kesin long gelecek diğeri ya. Ay.
<laughs> Ya siktir git. <laughs> Seni var ya şapur şupur raporladılar.
Hmm.
Evet işte geldik, buradayız.
Kendi ayarı da var.
Ne dedin?
Kendi ayarı var şeyin. Kendi crosshair'ı var. Sanki.
Yalnız sensitivity'm çok değişti ya. Bunun maçında bu kadar hızlı değil lan bu. Aa bende miymiş la? Amına koyayım, oyuna yeni başlamış gibiyim ya.
O hiç belli olmuyor ya.
Ne belli olmuyor?
Bombanın sende olup olmadığı.
Ananı sikeyim. Beynimi de sikeyim. Peki sıfırın altına iniyor mu ki? Good good good. Paramız ne? Oğlum ben buna nasıl alışacağım? Para ters tarafta bilmem ne amına koyayım. Uzun maç mı açtın lan? Yara yedik.
Hmm.
Vallahi yedik.
Oğlum bunun uzunu kısası kalmadı lan. Teke döndü bu.
İyi gene 31 round oynayacağız yani fix.
31 değil. 13'e düştü. Bitti. Şu upper mid'de. Oğlum bir tane adam var upper mid'de diyorum. Herifler smoke'un içine sıkıyor.
Allah atayım keleşini de.
Oyna lan.
Ya sikerim keleşi. İyi hadi oynayacağım amına. Paran yok lan, neyse atayım. Dürük. Ne BRH mı?
Ya silahım yok vallahi. Al burada silah var, sana versin. Al lan.
La ne yapacağım onu ya Allah aşkına, şurada cillop gibi P90 varken. Ama smoke smoke çalışmam lazım oğlum, ben hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Ya sik. Ta yukarıda avukla kesiyor.
Al C4'ü gel gel. Ana ana.
Oğlum şeyi de yapmadık. Buy menüsündeki silahları seçiyormuşsun da öyle giriyormuşsun oyuna falan filan.
Aynen, teçhizat ayarı var öyle.
Hiç öyle bir şey sormadı lan.
Sormuyor lan zaten, sen ayarlıyorsun.
Şu anda yapsam kabul olur mu?
Olmaz.
<laughs> Favori diye seçiyordun envanterde. O mevzu mu oluyor?
O değil, teçhizatlar diye bir bölüm çıkardı. Oradan ayarlamam lazım Baymen'le.
Keleş de eskisinden daha yavaş sıkıyor sanki mermileri ha. Bana mı öyle geliyor?
Bir tık bana da öyle geldi. Ben?
Sıktı short tarafı. Short'ta galiba adam.
Short'tan mı?
Short, short.
Long'dan mı?
No, never mind.
Short'tan mı? Eyvallah.
Aynen short'ta.
Yeah, short, short.
Okay, don't pick. Don't pick.
Don't pick, don't pick.
Ben sana söylerim Zafer.
He's close.
Gösterme sen şimdi. Ok yoluna gitme. Geri kaçıyor. Kaçtı. Window.
No, no, no. He's safe.
Yavaş yavaş. Oğlum burada adam amına. Direkt mi yedin yarak?
Gelsin burada.
Sen radarını büyüttün mü canım?
Yok, öyle duruyor.
Tabii zaten kullanmadığın için değil mi?
Aynen.
Short, short.
Aa, ananı sikeyim. Oyun kere ananın amını sikeyim. Ama çok tatlı oldu. Kardeş iki tane orta öldürdüm ama. Gel istersen.
Biliyorum.
Go B, go B.
Window. Ay ananı sikeyim. Bu P90'a alışmam çok uzun sürecek benim ya. Outside window.
Ok. Ok.
Sattınız oyunu.
Adam yürürken tek attı, yalan attı ama tek bile atmadı yani. Ne yapıyorsun oğlum? 2 vs 1 bomba short'ta.
Short short go.
Short, short, go.
Vay tipe bak, yerlere falan bakıyor.
Ay siki tuttuk ya.
Oo. Şu an Call of Duty hissinde o. Call of Duty oynuyor gibi ağır ağır hareketler ediyor. Bombanın pimini çekiyor Yaşar. Dumanda kayboldu amına koyayım. Aa, uykum geldi adam izlerken.
E şimdi 7 round alan kazanıyor mu oyunu?
Hı hı. 13. round alan kazandı.
Ay siki. Gösteren yok ya.
Harbiden bu ne ya? Çok iyi.
İyi bir tane vurmuşum bari. Sen bütün silahları sattın mı, satışa mı koydun?
Ne için?
Ne demek ne için?
Nereden geldi aklına bu soru?
Senin Deagle'ın yok muydu?
Yoktu. Bıçağım vardı.
Keleşin yok muydu?
O da vardı. Artık hiçbir şeyim yok.
İşte onun için sordum. Önce keleşin yokluğunu fark ettim. Sanki Deagle'ın da vardı ama.
Go B, go B. But
İki kişiler ha.
Biliyorum. Her şeyi kaybettim kardeş. Sana da bir kelebek yaparız dedim. Elimdekinden de oldum.
Nasıl la? Bet mi oynadın?
Yok.
E
Öyle sattım her şeyi. Kasa falan açtım. Zıvır zıvır bir ton pislik.
geçmiş olsun. Bıçakla mı gitti bu uğurda?
Her şey gitti lan. Hiçbir şey.
Amına koyayım, kasa açmak için mi sattın bıçağı yani? Bu mudur?
Yok, kasa açmak değil derdim ya.
Ya amanın namı ya.
Can you go B?
Can you go B?
Go purple.
Short last, short, short last.
Short last, short, short last. Go away, go away.
Go away, go away.
go, yeah. Nice, nice.
Good job. And nice no scope.
Amına koyayım, sen güzel bir şeyler yaparken ben gidip başkalarını izliyorum ya.
Atıyorum.
B'ye gireyim mi lan? Flash'la yardım edersen gireceğim.
İki tane.
Amına koyayım, bize attım ya.
Görüyorum ben dışarıya. Nereye gelecek galiba?
Ben tünele gireyim mi?
Ya.
Daha rahat eder misin? Amına koyayım, adamı temizledi gel. Oy, götüne soktuk galiba.
Bir tane daha var galiba. Emin değilim ama.
Galiba mı var mı?
Yok görmedim. Ölürsün lan. Öldün ama.
Lan ne öldük ya. Bir tane HG uğruna ölseydim ne söverdim ama. Gireceğim mi?
Nereye lan? AP'le mi?
He.
Hadi gireyim.
Gene atamadım amına. Yalnız bunun P90'ını sikeceğim ben. Şeyini. Pompalısını.
Az siktir daha neler.
Bence daha siktir ya.
Kal kal tünelde kal. Flash atıyorum sana.
Sağ ol ya. Ben içerideyim zaten amına koyayım.
Güzel. Ben atana kadar sen gittin zaten.
Ay ananın amına koyayım. Keşke kafana bir yiyeydin orada çıktığın anda. Ha amına.
Lan molotof vardı, ne yapayım?
Molotofa dedim zaten. Siktir amına koyduğum karısı. Ben gidiyorum amına koyayım. Ne haliniz varsa görün.
Ayaklarıma alışamadım.
Kendi ayağımıza sıkabiliyor muyuz acaba? Denedin mi?
Yo, dur bakayım. Olmuyor lan.
Oğlum bana niye atıyorsunuz? Onun bunun çıkartmaları. Kodum onun ağzına. Bir flash atın. Şimdi atın amına. Hay anasını.
Plant, plant.
Şu ninja da olabilir mi ya?
Short az. Karşıdakiler de bizimkiler de hiç hoş, iyi değiller. Yürüyün amına koyayım. Doğru duymuşum amına. İlkten de duydum ben bu pezevengi.
<laughs>
Az girdim baktım kimse yok. Niga. <laughs> Benim elimde AP var la, buna inanabiliyor musun?
Adam elini almadı amına koyayım, elini daha pek üstüne.
I go B.
<laughs> Hakikaten zoom'unu açmışlığım yok valla. Ha siktir.
Mantar kafa mıyım ben?
USB'm yok. Kim? Sen mi?
Ben mantar kafayı hiç görmedim ama.
Yok. Kaldırmışlardır belki artık. Smoke weed every day. Oy. Oy. Yalanlara gel. Gel vatandaş gel.
Ayağımıza
Aslında olsa o. İntiharı böyle yapsam. Sen beni bir AK atacaksın mı?
başladık yine ama.
<laughs> Özlemişsindir. Lan HG'yi de alabiliyormuşum ya. Aslında böyle zamanlarda ben seni atsam daha faydalı gibi. Ananın... They are waiting long. Kanki geliyor galiba bir sana.
Bozuk amına koyayım.
Ha, siktir.
Nokta mı lan, ben mi yanlış duydum?
Ha, orada vurdu bizim adam da. Geliyor mu bilmem. Yok, konuşamadım. Revolver var diyecektim. Alma. Bana lazım değil.
Atayım mı?
Yani lütfen. Açılmayacağım. Flash'ını sikeyim.
Low low low. Rampada. Koş lan koş.
Hani oğlum?
Orada.
Al.
Var para ya.
Al ya.
Kullansın.
Keleş sana işte amına.
<laughs> Ben de attım ha.
Öldü mü? Bir tane daha mavide.
Onu şimdi mi söylüyorsun?
İki tane girdi A2'den.
O ne oğlum, öyle gösterip elle. Kesin long gelecek diğeri ya. Ay.
<laughs> Ya siktir git. <laughs> Last long. Seni var ya şapur şupur raporladılar. Long long last long blue.
Buraya bak. <laughs> Long nere bilmiyor. Of.
Right there is long.
Tırnak makası gibi bıçaklığını ama.
Kundakçı. Nişancı. Bak nişancı. En yüksek kafadan vuruş. Amına koyayım 50 mermiyi tarıyorum. En yüksek kafadan vuruş hep bende.